Hepinize merhaba Juan ailesi, ben Kürşat. Ya direkt olarak size şöyle sesleneyim. Hepinize merhaba canım ailem, ben Ümit Kürşat Yalçınkaya. Bugün sizlerle gerçekten dertleşmek için bir kamerayı açtım ve kameranın karşısına geçtim. Size bir aylık sürecimden ve başıma neler geldi, nasıl olaylar yaşadım, ne gibi psikolojilere girdim, bunlardan bahsetmek istiyorum. Aslına bakarsanız arkadaşlar her şey gördüğünüz gibi çok şeffaf değil. Size gösterilmeyen veyahut da bahsedilmeyen, anlatılmayan çok fazla şey var. Ben hayatımla alakalı size bazı detaylardan bahsetmek istiyorum. Bir aylık süreçte neler yaşadım. Umarım beni dinlerken sıkılmazsınız çünkü gerçekten sizi ailem olarak gördüğüm için sizler rahat bir şekilde hem tartışıp bir o kadar da kendi içimi, derdimi dökmek istiyorum sizlere. Arkadaşlar bir aylık süreçte isterseniz en başa gidelim. Biliyorsunuz arkadaşlar ben üç farklı sosyal medya platformunda varım. TikTok, Instagram ve YouTube. Instagram'dan zaten çok fazla bir para kazanma gibi bir durumum yok. TikTok'tan da para kazanmıyorum. Bir tek benim para kazanma kaynağım var. Orası da YouTube. Bunu kimseden saklamanın veyahut da ya arkadaşlar para kazanmıyorum demenin bir anlamı yok. Herkes buradan para kazandığımızı biliyor. Asgari ücretten birazcık daha yüksek miktarda bir para alıyorum YouTube'dan düzenli olarak video attığım için. Benim videolarımın çoğu prodüksiyonlu videolar olduğu için benim kazandığım kadar bir o kadar da giderim oluyor. Bunun vergilendirmesi ve benzeri şeyleri de ekstra durumları. on dört Ağustos günü benim YouTube gelirim kapandı. Ve tam tamına bir buçuk aydır hiçbir şekilde para kazanamıyorum. Para kazanmam kapatılmış ve bu tekrarlanan içerik olarak gösterildi YouTube'da. Bunu da e, direkt olarak YouTube sistemsel olarak yapmıyor. Yani benimle uğraşan birileri var ve sürekli olarak benimle uğraşmaya da devam ediyorlar. Ha ben burada onlara ağlamıyorum. Elinizden daha fazla ne kadar koz gelirse daha fazlasını kullanmanızı da size temenni ediyorum ki beni daha güçlü bir hale sokun. Üzülen ve veyahut da böyle kasılan bir tipim yok, şükürler olsun. Size karşı hiçbir zaman boyun eğmedim. Ama bir insanın ekmeğiyle oynamak bu kadar bence basit olmamalı. Yani düşmanlarımın bile ekmeğiyle oynamazken ben, yani bu çocuk veyahut da bu kız ya böyle falan filan demezken sizlerin tek geçim kaynağı YouTube olan insanlara bu şekilde davranmanız gerçekten çok garip. Ben YouTube'a para olarak bakmıyorum. Yalan da olmasın. Zaten kendi kazancım var, şükürler olsun. Ama bununla beraber bazı YouTube videoları çekmek için kesinlikle paralar harcamanız gerekiyor. Gözüktüğü gibi sadece kameranın arkasına geçip arkadaşlar merhaba demeyle olmuyor. Bunlar sizi fazlasıyla zaten şahit olursunuz ki bir gün inşallah eğer ki yapabilirsem aranızdan bir kişiyle beraber YouTube videosu çekeceğim. Ne kadar meş-, meşakkatli ve zor olduğunu da sizlere de göstermek istiyorum. Tam bu para kazanma muhabbetlerim, e, başladı ya para kazanamıyorum falan filan muhabbetlerim olduğu sırada e, randevu zamanım geldi ve bir burun ameliyatı oldum. Burun ameliyatımla alakalı çok fazla şey geliyor. İşte ya estetik bilmem ne falan. Arkadaşlar şöyle bir şey var. E, bu kadar da net bir şekilde konuşabiliyorum. İzmir Ali Ağa Devlet Hastanesi'ne gidip E, ben orada bir röntgen çekildim ve röntgende benim burun damarlarımın kapalı olduğunu ve kemiklerimin beynime zarar verdiğini ve bununla alakalı da baş ağrısı çektiğimi e, doktor bana söyledi ve en kısa zamanda burun ameliyatı olmam gerektiğini bana söyledi. Bununla beraber her yalan yok. Ben e, on altı, on beş on altı yaşından beri burun ameliyatı olmak isteyen bir insanım ve sadece burnumdaki kavisten dolayı, yani buramda bir kemik vardı. Sizler de biliyorsunuz. Ben görüntüsünü sevmiyordum. Bununla alakalı da estetik olmak istiyordum. Doktoruma çok teşekkür ediyorum. Hem benim sağlık problemimi halletti hem de daha güzel estetik bir görüntüye sahip oldum. Bununla beraber gerçekten çok ciddi söylüyorum. beş gün boyunca aralıksız olarak yattım. Hiçbir şekilde konuşmadım, etmedim. Tek yaptığım şey sosyal medyada gezmek. İnsanlara story atamıyorum. Yüzüm gözüm şişti. E, beni beğenecekler mi psikolojisi, eski, eski halime benzeyecek miyim? Burnum güzel oldu mu, küçük oldu mu, büyük oldu mu? Çok fazla düşünüyorum. Acaba hani nasıl beni karşılayacaklar diye çok büyük korkularım vardı. Şükürler olsun burnum kötü bir burun olmadı ve sizlerin de çoğunun hoşuna gitti. Çok mutlu etti beni bu haber çünkü dediğim gibi yani bir de bunun beğenilmeme tarafı vardı. Yüzümün şişleri hala çok fazla. Her geçen gün daha fazla ödem atıyorum ve bir o kadar daha yakışıklı olacağım. Sen zaten yakışıklısın dediğini falan duyuyorum seni. Zaten sıkıntı yok. Dediğim gibi arkadaşlar ben beş gün boyunca yatarken aslına bakarsanız boş boş da yatmadım. Kendimi daha fazla ne kadar geliştirebilirim adına belki nereden baksanız iki tane kitap bitirmişimdir. Bir tane de kitabımı hala okuyorum. Beni Instagram'dan takip ediyorsanız oradan da kitaplarımı zaten paylaşıyorum. Bununla alakalı çok fazla kitap okudum. Kendimi geliştirmek istedim. Eksiklerimi buldum. Eksiklerimi gördüm. Konuşma tarzımdaki yanlışlıklarımı fark ettim. Ve bununla beraber aslında en çok fark ettiğim şey benim YouTube'dan direkt olarak para kazanmak istemediğimden dolayı şükürler olsun ee, bir taslaklarımız vardı. Ben burun ameliyatı sürecimde para kazanmadan sürekli olarak YouTube videoları atmaya devam ettim. Ve e, bunun tek bir sebebi vardı. Sizleri boş bırakmamak, sizleri yalnız bırakmamak, ben hala buradayım diyebilmek. Kendimi geliştirmek adına da bundan sonra çekeceğim videolarda çok daha kaliteli, çok daha güzel, izlemesi keyifli ve insanlara hayretler veren videolar çekmek istiyorum. Umarım çok daha güzel videolar çekebilirim. Desteklerinizi benden asla esirgemeyin. Çünkü buna gerçekten ihtiyacım var. Destek dediğim de yani direkt olarak yorum atmak değil, Instagram'dan bana mesaj atmanızı, benimle ilgilenmenizi istiyorum. Çünkü ben de elimden geldiği kadar bütün aileme kollarımı açmaya çalışıyorum ve sürekli olarak mesaj yoluyla veyahut da sesli, görüntülü olarak konuşuyorum. Benim fenomenlerden farkım da bu. Ben insanları bir açılmış fan hesabı olarak değil, direkt olarak ailemden biri olarak görüyorum ve bununla da her zaman gurur duyuyorum. Gündelik hayatta hepimizin önünde fazlasıyla engeller çıkabiliyor. Çok fazla taşlı yollardan geçebiliyoruz. Önemli olan taşın cinsine, onusuna, bunusuna bakmak yerine direkt olarak taşları kenara bırakıp bir sonraki taşa karşı nasıl önlemler alabilirim ya da bu taştan sonra kendimi daha fazla nasıl kuvvetlendiririm? Öncelikle bunu öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar ve ben gerçekten İnanmazsınız, bir arkadaşım var, ayağını kırdı. Tarık, biliyorsunuz. O bana dedi ki ben ayağımı kırdığım zaman dedi futbol hayatımın bittiğini düşündüm dedi. Yani günlerce ağladım dedi. Ben de, de aynısı oldu. Yani ben basit bir burun ameliyatı oldum ama o gün o kadar çok ağladım ki içten içten. Yani belki sosyal medya hayatımı bitirdim mi, şöyle oldu mu falan. Ama bir şey fark ettim. Ben aslında kendime güç kuvvet katmışım. Kendime özgüven katmışım. Şükürler olsun artık her halimden daha fazla özgüvenliyim ve önüme çıkacak taşlar artık kayalar fırlatabilecek güçteyim. Sizin de her zaman yapacağınız şey bu olsun. Birisi size taş fırlattığı zaman siz ona kaya fırlatın. Ya da direkt olarak bu taşları kenara ayırın ve yolunuza devam edin. Ben de aynısını yapıyorum ve hiçbir zaman bundan da pişman olmadım. Bundan sonra inşallah çok daha güçlü ve kuvvetli bir şekilde beraber çok güzel yollar kat edeceğiz. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben burun ameliyatı olduktan sonra dedim ki yani kendimi çok fazla Evet, kendime çok fazla aynada baktım ve dedim bu tarzımdan birazcık sıyrılmak istiyorum artık. Yani insanlar bile benden sıkılmış olabilir kafasına girdim. Ve kendime şöyle bir saç yaptırdım. Saçımdan da çok memnunum. Yani bana çok farklı bir tarz kattı. Kıyafet giyimim, tarzım, her şeyimi değiştirdim. Artık buna bir marka ve benzeri olarak değil, kendi tarzımı yaratan kıyafetler giymeye başladım. Ve bundan sonra da inşallah böyle devam edecek. Ben hala YouTube'dan para kazanmıyorum bu video atarken de. Hiç önemli değil. Umarım bir gün açılır ve size olabildiğinden daha kaliteli videolar paylaşırım. Yani aslına bakarsanız Instagram'da bir şey paylaştım. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama bir fotoğraf paylaştım ve altına yazdım ki değiştim ve geliştim. Ben sadece sosyal medya anlamında da değil, yani gerçek hayatta, okul hayatımda, aile ortamımda kendimi fazlasıyla değiştirdim ve geliştirdim. Çünkü sosyal medya denilen olaya o kadar fazla kaptırmışız ki kendimizi. Yani her şeyi alınan bir like'tan o kadar ibaret görmüşüz ki, ailemizi, dostlarımızı, arkadaşlarımızı o kadar kopmuşuz ki kendimizi aslına bakarsanız bu hayata birazcık daha bağlamamız gerektiğini düşünüyorum. Bununla beraber kendinizle alakalı Kendinizle alakalı planlarınız olsun isterim. Hepinizin, bütün kardeşlerim, izleyen herkese söylüyorum bunu. Kesinlikle kitap okuyun, film izleyin. Eğer ki bu korona muhabbetleri biterse tiyatroya gitmenizi öneririm. Ben bu gece uyumadan önce ya ben bunu yaptım ya, Allah'ım şükürler olsun ben bunu yaptım diyorsanız her şey çok güzel. Gerçekten ben mesela her gece yatmadan önce bu soruyu kendime soruyorum. Diyorum ki ben bugün kendimi geliştirmek için bir şey yaptım mı? Yani kendimi geliştirme adına bir şey yaptım mı? Bazen yapmadım diyorum ve yani tırnaklarımı yediğim oluyor. Yani niye? Çünkü niye hiçbir şey yapmadım? Mal gibi oturdum çünkü. Mal gibi gezdim ya da farklı bir şeyler yaptım. Önemli olan bazı şeylerin farkına varmak aslında. Farkındalık yaratmak kendi adınıza.
Bazı şeyleri sürekli olarak yaparsınız ama sadece el alışkanlığından ibaret olur. Ama buna başka bir gözle baktığınız zaman bunun nasıl bir eser olduğunu da fark edebilirsiniz. Önemli olan o diğer gözünüzü açmak. Umarım o gözünüzü açmaya ben yardımcı olmuşumdur. Çünkü ben sürekli olarak bunu kendime yapıyorum. Arkadaş ortamında da, aile ortamında da, iş ortamında da kendimi her zaman daha fazla geliştireceğim ve her zaman daha fazla değiştireceğim. En iyi olana kadar asla pes etmeyeceğim. Bu da benim size buradan sözüm olsun. Kendi hayatınızla alakalı da siz de bana aynı sözü verin. Çünkü hepinizden aynı sözü bekliyorum. Yorumlara söz veriyorum yazmayı da kesinlikle unutmayın. Çünkü hepinizin sözüne ihtiyacım var. Öpüyorum sizi canım ailem. İnşallah bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.